Merhabalar hocam. Ben sınıf öğretmenliği 4. sınıf öğrencisi Fatma Eda Şahin. Bugün size hayat bilgisi dersini çocuklara nasıl anlattığımdan bahsedeceğim. Öncelikle hayat bilgisi dersini anlattığım öğrencilerim 1. sınıf öğrencileri. Temam sağlıklı beslenme. Sınıfım 20 kişilik bir sınıf. Kullandığım öğretim yöntem ve teknikleri gösterip yaptırma, ondan sonra soru cevap tekniği ve düz anlatım tekniği kullanmış oluyorum. Dersimin kazanımı sağlığı için yararlı yiyecek ve içecekleri seçer. Dengeli beslenme için tüketmesi gereken bitkisel ve hayvansal besinler vurgulanır şeklinde. Tabii bunun yanı sıra dışarıda açıkta satılan gıdaların zararları, gazlı içeceklerin sağlığa zararları vurgulanır şeklinde bir kazanım. Dersimin içeriğini de şu şekilde başladım. Öncelikle işte sınıfa girdim, selam verdim. Sonra çocuklara kahvaltı yapıp yapmadıklarına dair, kahvaltı yaptılarsa neler tükettiklerini, peynir, süt, yumurta, bu tarz faydalı gıdalar tükettiler mi şeklinde sorular soruyorum. Kahvaltı yapmayan öğrencimin de neden yapmadığını, kahvaltı yapmazsa ileride ne gibi sağlık sorunlarıyla karşılaşacağına dair bilgiler veriyorum. Sonrasında sınıfa şu şekilde Kaba Sakal ve Temel Reis çizgi film kahramanlarını getiriyorum. Bu kahramanları dış görünüşü hakkında neler düşündüklerine dair sorular soruyorum. İşte Kaba Sakal şişman, dişin bir tanesi çürümüş. Sonra Temel Reis tam tersi zayıf, güçlü ve fit, dişleri gayet sağlıklı. Bu şekilde dış görünüşleriyle ilgili onlardan dönütler aldıktan sonra bu oyunumuzu şöyle görsel, daha önceden hazırlamış olduğum görsel yiyecek materyalleri şöyle göstereyim. Görsel materyalleriyle bir oyun oynatıyorum onlara. Oyun şu şekilde: kutunun içinden bir tane yiyecek görseli seçtiler. Mesela ne? Cips, kola. Cips, kola sağlığa zararlı mı? Faydalı bir yiyecek mi? Sınıfa dönerek öğrenci gösteriyor. Zararlı bir yiyecek. Bunu yersek şişmanlarız. O zaman bunu hangi çizgi film kahramanımız yemiş olabilir? Kaba Sakal. Getirip böyle çocuk yapıştırıyor bu şekilde.
Sonra işte ıspanak. Ispanak bitkisel bir gıda mı, hayvansal bir gıda mı? Bitkisel bir gıda. Bu gıda peki faydalı mı, zararlı mı? Tabii ki faydalı bir yiyecek. Bunu hangi kahramanımız yemiş olabilir şeklinde soru soruyorum. Ve çocuk Temel Reis'e getirip böyle yapıştırıyor. Böyle bir sürü yiyecek materyallerinin görsellerini hazırladım. Şöyle yumurta, süt, hamburger, balık, muz ve portakal gibi böyle yiyecek görselleriyle bu şekilde bir oyun oynatmış oluyorum çocuklara. Sonrasında konuyu iyice pekiştirdikten sonra iyi öğrenip öğrenmediklerini anlamam için değerlendirme aşamama geçiyorum. Değerlendirme aşamamda da çocuklar gıdaları böyle daha önceden getirmiş olduğum sınıfa bir takım gıdalar var. Bu kutunun içinde gıdalar var. İşte mesela bir tane çekti öğrenci, çilek geldi. Çileği bitkisel mi, hayvansal mı diye çocuk sınıfa gösteriyor. Bitkisel bir gıda alıp sağlıklılar kutucuğuna şu şekilde koyuyor. İşte yumurta. Yumurta faydalı mı, zararlı bir yiyecek mi? Faydalı tabii ki. Hayvansal bir ürün yine. Bu şekilde. Ondan sonra çikolata. Çikolata tabii ki sağlığımıza çok zararlı. Zararlı olduğu için bunu yersek şişmanlarız gibi bu şekilde küçük yorumlar yaptırarak bunu alıp kutucuklara yerleştiriyorlar. Bu şekilde bütün sınıfı dersin katılımını sağlamış oluyorum. Ve sorusu olanların sorularına dönütler vererek dersimi sonlandırmış oluyorum. Teşekkür ederim. Sevgiler, saygılar.